Efendim ne diyor? 48. ayeti kerimede. Evet. Sana da daha önce kitabı doğrulamak ve onu korumak üzere hak olarak kitabı, Kur'an'ı gönderdik. Artık aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet. Buralar doğru. Yanlışını okuyorum. Yanlış açılan ayeti okuyorum. Tabi buralar doğru. Zaten öyle bir noktada Allah'ı sıfatlıyorlar ki şimdi o noktalarda zaten biz size açıyoruz. Artık aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet doğru. Sana gelen gerçeği bırakıp da onların arzularına uyma, bu da doğru. Her birinize bir şeriat ve bir yol verdik, doğru. Allah dileseydi sizleri bir tek ümmet yapardı, doğru. Fakat size verdiğinde yol ve şeriatlerde size denemek için böyle yaptı. Aha, sapıttı. Allah şimdi bilmiyor da bize vermiş olduğu yollarda bizi denemek için böyle yapmış. Şimdi Allah-u Teala burada öyle bir sıfatlıyor ki, halbuki neyi inkar ediyorlar burada? Denemek için Allah bizi bunu yapıyorsa, kıyamete kadar gelecek tek bir canlı yok ki biz onun ne yapacağını bilmeyelim diyor Allah-u Teala. Bu alemler kıyamete kadar programlı. Şimdi bu durumda deneme nereden çıkıyor? Deneme. Deneme ne demek? Bir insanın ne yapacağını bilmemek ve onu deneyerek onun haleti ruhiyesine vakıf olmak demek. Onun durumuna az buçuk vakıf olmak demek. Denemek budur. Evet. Ne diyor şimdi burada? Fakat size verdiğinden yol ve şeriatlerden sizi denemek için böyle yaptı. Öyleyse iyi işlerde birbirinizle yarışın. Hepinizin dönüşü Allah'a aittir. Artık size üzerinizde ayrılığa düştüğünüz şeylerin gerçek tarafını o haber verecektir. Ayrılığa düştüklerinin hepsini Allah-u Teala onlara haber verecekse burada deneme demek ki kelimeler şimdi burada çelişkiye düşüyor. Hani deneyecektin, benim nasıl bir insan olduğumu söyleyecektin. Bir de ayrılığa düştüğümüzün bize haberini vereceksin. Burada şimdi bak dikkat et. Bunun doğrusu nasıl? Sana Sana da daha önceki kitabı doğrulamak, yani Tevrat, Zebur ve İncil'i doğrulamak ve onu korumak üzere hak olarak kitabı, yani Kur'an'ı gönderdik. Artık aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet. Buralar hep dolu, yani adaletle hükmet. Sana gelen gerçeği bırakıp da onların arzularına uyma. Bu Allahu Teala'nın Habibi Kibriya Hatemen Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin insanlara uymayacağını, insanları Allah'ın şeriatına davet edeceğini bilmiyor mu? Biliyor. Öyleyse niye Peygamber Efendimiz'e bunu söylüyor? Hazreti dedik ki Allahu Teala, kızım sana söylüyorum, gelelim sen anla. O kibar bir kelamla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e örnek göstermek suretiyle uymayacak ya. Bakın işte uyumadı. Görüyor musunuz? Hep Allah'ı hatırlattı size. Yani insanları gönüllerini kırmayacak şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den konuşması insanlığa hitabı. Evet. Onların arzularına uyma. Her birinize bir şeriat ve bir yol verdik. Allah dileseydi sizleri bir tek ümmet yaratırdı. Tabi programlarda biz tek bir ümmet, ona itaat ederdik. Fakat size verdiğimizde yol ve şeriatlerde kendinizin nasıl bir insan olduğunu kendinize ispatlamanız için böyle yaptık. Burası mananın geliş şeklini Arapça kelamı Türkçe karşılığında olmadığı için açıkladık. Parantez içerisinde yol ve şeriatlerde kendinizin nasıl bir insan olduğunu kendinize ispatlamanız için böyle yaptık. Öyleyse iyi işlerde birbirinizle yarışın. Hepinizin dönüşü Allah'adır. Düştüğünüz o şeylerin gerçek tarafını Allah size haber verecektir. Yani o haber verecektir diyor. Evet.